Squeak. Harbiden seni bıçaklarım ha. Karakter niyetine bak. Abi o adam nereden can aldı o kadar ya? Bak maçı kaybettik şu an biz ya. Biz şu an maçı kaybettik. Ananı satayım. Ananı satayım. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle kanalın en sevilen parantez içinde tek konseptinin 32. bölüm olması lazım. Çok sevgili kardeşim Woşid'in 60K olmasına eşlik edeceğiz. 59.965 kupa. Profilini hızlıca incelediğimizde Ay2 şöhretine sahip. 3 zaferi 8434, tekli zaferi 2174. Yine okumayı unuttuk. Çiftli zaferi ise 1326, maksimum kazanma serisi 36, YT Black gücü 4'te başkan. Aşamalıda şu anki seviyesi 5403, en yüksek 7516. Spike'ı seviyor gibi biraz. 85 tane karakteri var. Hesap 2019'da açılmış. En çok kupa dediğimizde 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 tane max renki var. Başarılarının devamını dileyelim. 60K'ya eşlik videosunda eşlik edecek arkadaşlarımız Cemo, Lighty ve BG Aydın'a da teşekkür edelim. Şimdiden de hayırlı olsun diyelim. Takım hazır. Biz hazırız. Siz de hazırsınız. Buyurun videoya geçelim. Bir şey olmaz be abi. Allah bilir ne diyordum orada. Sesi kısarız en kötü ya. Bak şimdi ama sen kaçaman kurtulamam kuzum. Ne kin duy ne nefret etsen bir daha bir daha. Samet'e özel şöhret unvanı. Ben hep Jüpiter'e Mars, Mars'a Jüpiter bir şeyler karıştırıyorum ya. Çorba gibi oluyor. Güzel oluyor yani, sıkıntı yok. Oy neler oluyor hayatta. Bir de şu dünya gerçek olsa olsa. Bu arada ilk oyundan neler neler oldu. Light ikinciyi de tıklattı. İlk oyunu çok seri kazandık. Ben videoda olduğumuzu bile bir anlık unuttum ama bakalım. Mesela karşı rakip bir garip geldi. Ama hızlıca devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Şöyle kafalarına kafalarına Penny ile vuracağız abi. Yapacak bir şey yok. El Jugador. Karga yok dedi. Ah be abi be. Orada neler oluyor? Orada çok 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 fena bir şey oldu bak.
Ne oldu? Korktu. O zaman şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Herkes sıkı tutunsun. Tara pul attı ama para pulun bir önemi yok. Kardeş. Light'i inanılmaz bir ara pas attık ama öyle bir vakti <clears throat> yokmuş. Sıkıntı yok. Herhalde bu oyunu da seriden alır. Bu Woşid salladı ama galiba çok tutmadı. Ölüm kokan hareketler. Hepsinin canı o kadar low HP ki. Bakın görüyorsunuz. Önümüz boş. Woşid boş kaleye tıkladı. İkinci maçta 1-0 öndeyiz. Hop hop hop. Abi şu hız çok işe yarıyor ya. Çok işe yarıyor. Çok. Çok işe yarıyor. Ulti attı Sığıroski. Kalbimin yarasını sar bir daha bir daha. Ne oluyor abi? Hoppa, topu aldık. Şöyle attık Cemo'ya. Bak izle chat. Onu öldürdük. Mortis'i de öldürdüler. Şu an ayaklarımız totomuza çarpa çarpa gidiyoruz derken Cemo tıklattı. İkinci maçı da seriden aldık. Şöyle bir devam ettik. Bu arada Penny'yi de 900 yaptık. Washington profilini hızlıca inceliyoruz. Tam da dediğim gibi 84. <clears throat> Evet abi, kaldığımız yerden devam ediyoruz bu arada. Bunu söylemeyi unuttum. Ne yaptı şimdi Woşid? Yazık yazık, çok yazık ya. Biri atmıştık çoktan. <clears throat> Eyvallah kardeşim benim. Teşekkür ediyorum da. Gerçekten öyle miyim? <clears throat> Bu Mortis'in can kazanma işini biraz kısmaları lazım ya. Bravo oğlum Plexamet. Devam. Mükemmel ölürüm. Bilmiyorum söylemiş miydim ama harika ölürüm. Yağcılarda inecek var.
Gittim yani hala bir K atamamışsın neyse. Valla gittiğinde ne yapıyorduk bilmiyorum ama muhtemelen biz Larry Lowry'i bir K attık. Şu an diğerini atmaya çalışıyoruz. Ayrıca yani şey kadar kısa sürmüyor bu 3 vs 3 kadar. 5v5 her zaman biraz daha uzun sürüyor. Yapacak bir şey yok yani. Evet abi, devam ediyoruz. Nice oğlum Plexamet. Bravo. Evet abi, şöyle bir Woşid'in profiline baktığımızda 59.985 yine her halükarda 2 oyuna 60k olacak. Bakalım bakalım. Abi beni sizin klana alsanız. Al kaç kupasın abicim? Abi başta gülüm geliyor mu? Gelir. Agalara eşlik gülüm. Ya gene Squeak gelmiş. Allah'ım kafayı yiyeceğiz ya. Vallahi var ya, ben artık sıkıldım şu oyunda Squeak'le karşılaşmaktan ya. Da yeter ya. Hadi onu tıkladın sen. Bravo abi. Zeki oyun diye buna denir. Zeki oyun şekli diye buna denir abi. Yat lan aşağı. Tertemiz aşkımız düştü. Oh. Çok hızlı oynamaya çalıştı orada. Ya YT Dark banlayacağım şimdi seni ya. Vallahi banlayacağım şimdi ya. Gecenin bu vaktinde çekilen eşliğin de bir gergin geçiyor. Gariptir yani. Oldu 1-1. Bakalım. Squeak. Harbiden seni bıçaklarım ha. Karakter niyetine bak. Abi o adam nereden can aldı o kadar ya? Bak maçı kaybettik şu an biz ya. Biz şu an maçı kaybettik. Ananı satayım. Ananı satayım. Onun nasıl beş bacak arasından geçti o şatlar ya. <laughs> Sen de yat aşağı. Al bismillah Aydın. Bravo Aydın be. Adam Raheem Sterling gibi geldi böyle. Drop var mı abi? Bakıyorum drop var mı diye. Şu an çok inanılmaz minimalize droplar olabilir. Sebebini bilmiyorum. Evet, şöyle son oyun diye kontrol ettiğimizde, check up yaptığımızda Woşid kardeşim video başında biliyorsunuz Spike vardı burada. Hemen Thor Bibi'yi yaslamış. Burada gitmiş. Gümüş Bibi'yi koymuş. 59.994 son bir maç. Takım hazır. Chat hazır. Biz de hazırız. Son maça geçelim. Bakalım bakalım. Hop. Low HP'ler abi. Oy, ne oldu lan öyle? Bravo lan Aydın. Bir anda ciddileştik abi. Son oyun ciddiyetidir bu. Onların her türlü cenazesi çıkar buradan. Yat oğlum aşağı. Var mı gelen yukarıdan? Bak. Fenge bak Fenge. Allah rızası için sen nesin ya? Oy. Yine bak Aydın'ı koşturduk sol kanattan. Abi müthiş. Oyun zekası yüksek olan oyunculara bayılıyorum. Oyun zekası yüksek olan oyunculara bayılıyorum. Evet, bu oyunda da yıldız oyuncu Aydın olmuş. Tebriklerimi veriyorum. Ama daha fazla kill alan bir Woşid var. Ona da artılarımı veriyorum. Woşid kardeşimin profilini son kez incelediğimde 60.004. Woşid de biliyorsunuz benim için en eskilerden, ilk arkadaş isteği atanlardan bir tanesi. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şöyle hayırlı olsun gülüm. Elinize sağlık beyler. Eşlik eden arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yine çok fazla uzatmak istemiyorum videonun sonunu. Bu seriden daha gelmeye devam edecek. Umarım serinin bu bölümünü beğenmişsinizdir. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Serinin diğer bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.